yüz yirmi hasar, top beş, top yirmi. Haftalık on beş dakika hayatta kal. yetmiş eşya al. Bunu iki kez yapacağız. Top beş, tamam. Sıhhiye çantası kullan. Kafa atışı ile öldür. Benzin bidonu hasarı ver. Bunu değiştir abi, bu nedir ya? Bir maç kazan. Motorlu planör ile iki yüz metre yüksekliğe ulaş. Bunu bulursam olur. Şimdi random. Bizim burada daha yeni yeni böyle düzgün, belirgin, görünür bir şekilde yağmaya başladı kar. Heaven oynamayacağım. Normal random map oynayacağım. Bunları seçebiliyor olmamız lazım idi önceden, artık seçemiyoruz. Çok kötü. Bundan hiç hoşlanmıyorum seçememekten. Takım bulucu. İki kişi varmış. İki kişi var. Bunlar maçta. Devam et. Bakalım ne kadar sürede olacak. Burada bir... Oh ne güzel kar yağıyor ha. E, yalnız tutmuyor kar.
Bura nere lan? Sanmam. Şimdi bunda kötü bir şey var. O da takımla atlayamıyorsun. Takım nerede? Şöyle kenara gidelim de. Tonik kafa hoş geldin. İsim ne kardeş? Bunlar işime yaramaz. üç seviye olabilir. Namlu ucu güzel. Şimdi bir ses geliyor ama
随便的嘞。还有人，然后那有人上。
değiştirmiyor. Araba geliyor. Tüh. Uzatılmış değil bu ama olsun. Şimdi Buraya bir bakalım. Dürbün var mıydı? Dürbün. Dürbünü koyalım. Bunu at, bunu at, bunu at. Bu biraz mobil P U B G gibi değil. Seni de takip ederim. Niye etmeyeyim? Şuradan bir çelik yelek vurayım da adamların yanına gideyim.
三号你 上来一个人，三号那边上来一个人，三号。
我的我的我的我的伞，我的。
Abi bunu alacağım. Bunu alacağım. Çünkü burada bir adam. Oyundan çok uzaklaştık ya. Bu oyundan çok uzaklaşmanın zararları.
我脚下有人，
Oho, silah yerinde durmuyor ya.
这能倒哪了？
死了死了死了，我把补掉了。
那个二六零有个概念飘渺的那个。
Çelik yeleğim yok.
Mobil P U B G'ye göre çok yavaş bu oyun.
六倍镜要吗？
我不要，我有，我没没有没有枪上。
这城里有没有人？有个大狙。
Abi durmuyor silah ya. Yok, komponentler olma.
枪 来了，来了来了来了。
Komponentler olmadı mı hiçbir işe yaramıyor. Harbi diyorum, hiçbir işe yaramıyor komponentler olmadı mı.